Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te Burak Şener kariyerimizin otuz yedinci bölümüyle sizlerle beraberim. Bu bölümde F A Cup yarı finalinde West Bromwich'e karşı oynayacağız. Geçen bölüm çok dramatik bir bölümdü. Atletico Madrid karşısında yüz on dokuzuncu dakikada golü yedik ve elendik. Gerçekten hala aradan üç gün geçmesine rağmen onun üzüntüsünü yaşıyorum. Bu bölümde yarı finalde West Bromwich'e karşı oynayacağız. Bizim için önemli bir maç. Gördüğünüz gibi Arsenal, West Bromwich, Chelsea, Tottenham. Bakalım finalde Chelsea'ye karşı mı oynayacağız yoksa Tottenham'a karşı mı oynayacağız? Tabii yenersek biz şimdiden turu geçtiğimizi farz ediyoruz. Hemen ardından dört gün sonra da Stoke City maçımız var. Yine aralıklar dar. üç gün sonra maça çıkıyoruz. Bakalım kondisyondan dolayı yine bizi oynatmamazlık yapar mı? Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Seni bugünkü ilk on bire seçtim. Güzel hoca, güzel. Bakalım Arsenal Burak Şener'li kadrosuyla, Burak Şener'le beraber kupayı müzesine götürmeyi başarabilecek mi? Bilmiyoruz. Bakacağız. Arkadaşlar video hoşunuza giderse beğenmeyi ve daha fazlası için Kırmızı Kep'e abone olmayı unutmayınız şimdiden hatırlatıyorum. Ve zorluğu düşür diye yorumlar gelmiş bir önceki bölüme. Zevkli geçmiyor diye. Size şunu söylüyorum. otuz altı bölümlük Burak Şener kariyerinde en çok zevk aldığım bölüm bir önceki bölümdü. Zorluk derecesini asla ve asla değiştirmeyeceğim. Futbolda mağlup olmak da var, yenmek de var, yenilmek de var. Biz bu hissiyatı Arsenal'le efsanevi zorluk derecesinde sonuna kadar yaşıyoruz. Bence yaşıyoruz. O yüzden böyle devam edeceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Emirates F A Cup'ın yarı finalinde rakibimiz West Bromwich. West Bromwich Albion. Çok önemli bir kupa. İngiltere tarihinin, İngiltere futbol tarihinin belki de en önemli kupası diyebiliriz. F A Cup'ı Alexander'ın bu kupa için ne kadar mücadele ettiğini, dedesinin bu kupaya ne kadar önem verdiğini yolculuk modunu izleyenler bilirler. Burak Şener de bakalım Türkiye'den gelen Burak Şener işte dikkat çeken oyuncu. yirmi yaşında, bir seksen beş boyu var, yetmiş altı kilo. bir seksen beş yetmiş altı. Evet doğru. Sağdayız arkadaşlar. İki siyah futbolcunun arasındayız. Yine elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Hadi bakalım. Rakibimiz West Bromwich maça başladı ve Wembley'de bu kupayı artık almak istiyoruz. Yarı finalden finale çıkmak istiyoruz. <laughs> Walcott, Walcott, Walcott iyi sıyrıldı. Walcott Burak Şener'in önüne topu yuvarladı. Sağdan gelen oyuncular var. Pası verdik. Elneny, ben pas istemedim ama Elneny tekrardan bana atarken kaptırdı. Hatamız devam eder. Evet Elneny. Orta, orta sahanın biraz ilerisindeyiz. Burak Şener topu ayağına aldı. Pası da verdi. Geliyoruz. Fekir yu-, yuvarlı önüme, ah girmedi maalesef. Kötü pas isteği dedi ama geçseydi görürdüm. Orta. Burak kafa. Ya, ya Burak niye kafa? Arkadaşlar bir voley falan gelebilirdi orada değil mi? Tuşa da bastım. Omzuyla mı atmış? Ne yapmış? <gasps> Burak'tan da bazen böyle malca hareketler geliyor ama sonuçta bizim adamımız, seveceğiz. Bu arada arkadaşlar uykudan uyanalı birkaç saat oldu. Böyle bağırdıkça patlayacak gibi hissediyorum kendimi. Vallahi benim en verimli olduğum saatler akşama doğru. Yani sabah kalkıyorsam akşam saat dokuzda video çekmek. Şimdi öğlen saat bir buçuk. Evet, öğlen bir buçuk. Onda filan kalktım ama hala kendimi böyle enerjisiz hissediyorum ya. Burak gol atarsa kendimize gelebiliriz. Coquelin. Dakikalar on bir oldu. Iwobi, Iwobi de daha önce oynamadı herhalde. Burak topu çekerken hata yaptı. Fekir bekle. Geliyoruz oğlum. Biz de geliyoruz. Fekir topu pasını Burak'a verdi. Burak'tan Iwobi'ye. Iwobi ne zaman geldi bilmiyorum. Pası da verdik hızlı bir şekilde Elneny. Elneny baktı kaleye. Elneny ne yapacak merak ediyoruz çok. Şut orta karışımı, orta şut karışımı bir şey geldi ama korner. Evet. Atağımız devam edecek kornerle bir şutumuz var arkadaşlar kaleye bulan. O kafanın tekrarı görüntüye gelir mi? Omzumuzla mı vurduk, göğsümüzle mi? Şurayla bir yerle vurduk herhalde. Dakikalar on dört oldu. Yine içerideyiz. Walcott ortayı yaptı. Mustafi kötü kontrol. Atak devam edecek. Burak Şener pası verdik. Çok güzel yere. Gabriel. Gabriel. Kime verdin Gabriel? Vursana daha iyiydi ya. altı sekiz. Ben istemiyorum. Uyarıyorum özellikle. Pas istemiş gibi görünmeyeyim. Coquelin. Coquelin'den Burak'a. Burak. Burak gitti Fekir. Fekir'in önüne yuvarladık. Fekir bekle. Geldik oğlum soldan. Coquelin. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Son toplarda artık ceza sahasına yaklaştığımız zaman çok fazla hata yapıyoruz. Bunun formülünü bulmamız lazım, düzeltmemiz lazım. Phillips. Neom topu aldı. Rondon. Rondon sağdan bindiren oyuncu var. Phillips'in önüne attı. Phillips iyi orta gol getirebilir. Baktı, arkadaşına baktı ama kimse yok derken McClean vurdu. Oblak'ın üstüne gitti. Hiç beklemediğimiz bir anda orada bir oyuncu çıktı. Harika bir pas oldu bu. Tekrarını izliyoruz. McClean Oblak'ın üstüne gönderdi. Oblak da iyi bir kurtarışa imza attı. Dakikalar yirmi bir. altı nokta yedi oynuyoruz. Orta geldi. Oblak. F A Cup'ın yarı finalindeyiz. Unutmayalım arkadaşlar. Bir Premier Ligi maçı değil, bir başka maç değil, hazırlık maçı da değil. F A Cup yarı finali, yenen finalde tek maç mı çift maç mı onu da göreceğiz. Herhalde tek maç, çünkü bir önceki maç e, tek maç olmuştu çeyrek finalden sonra. Hadi geliyoruz. Elneny. Elneny aradan Burak'a attı. Burak Şener. Burak Şener omuz darbesi yedi. Yakup uzaklaştırdı. Burak'ın biraz daha güçlenmesi lazım. Hadi çalım atalım. Şöyle hızlı bir şekilde geçebilir miyiz bilmiyorum. Burak Şener. Burak'tan Elneny'ye. Elneny çok güzel yere geliyoruz. Monreal sol tarafa. Sert bir orta gelir mi? Yap ortayı oğlum. Monreal, Burak Şener, Burak vur. Burak. Aman Allah'ım, vuramadık bir türlü. üç pozisyonda da topa vuramadık. Ah, o kafayı yapıştırırım diye çok heyecanlandım ama olmadı maalesef. Phillips. Ah çocuğuma. Dönen topta da vuramadık. Ne oldu orada? Büyük bir karambol yaşadık.
Phillips pres yapıyoruz, topu kaptık. Top Burak'ın ayağında kaldı. Sağ tarafa güzel yere Walcott. Bekle oğlum, sakin bir şekilde geleceğiz. Bellerin hadi gittin mi Fekir? Fekir'e doğru harika bir top arkadaşlar. Fekir topu kontrol etti. İçerideyiz yine. İyi orta gol getirir. Burak Şener ver pası. Walcott çok güzel şut pozisyonu. Burak vurdu kaleciyi. Foster defansa da çarptı. Kornere gitti. Güzel şut. yedi nokta sıfır. Ayağımıza alır almaz vurduk. Kalecinin üstüne gidiyordu. Eğer diğer tarafa yönelseydi kontrpiyede kalacaktı ve bir sıfır öne geçecektik belki de. Foster başarılıydı. Korner kullanılacak içeriye. Walcott kafa ve gol geldi Gabriel'den. kırkıncı dakika, dakikalar kırkı gösterirken köşe atışından golü buluyoruz. Köşe vuruşundan Gabriel ortayı, evet Gabriel kafayı vuran oyuncu. Burak topa bakmıyor bile. Golü görmemiş bile Burak ama sevinmeye gidiyor. bir sıfır öndeyiz. F A Cup yarı finalinde West Bromwich'e karşı ve final geliyor diyebiliriz. Mustafi. Mustafi Gabriel'in sırtına atlamış. Emirates F A Cup'taki ilk golü. Tebrikler çocuklar. Bravo, böyle devam etsin. Artık skoru korumamız lazım bir şekilde. Kontra ataklarla ikiyi de bulabiliriz ama skoru korumak daha mantıklı. Jakob. Evet, topu kaptık. Ben niye böyle skoru korumaktan bahsediyorum ya? Arsenal'sin sen. ikiye üçe gideceksin. Burak Şener. Hadi oğlum. Sağdan bindiren oyuncular var. Elneny bir kere daha Burak'a attı. Burak içeriye girmenin yolunu arayacağız ama kapandı. Evet, şöyle vücut koya koya gelelim. Sol ayağımızda ortayı yaptık. Kimse yok maalesef. Uzaklaştırdılar. İlk yarıda son dakikalar. Ataklarımız devam edecek. Güzel yere verdik. Hadi oğlum Fekir. Tekrar Burak'a. Ah, Burak'ın arkasında kaldı top maalesef.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
Taç. Atak devam edecek. üç dakikalık uzatma işaret edildi. İşte Arsene Wenger de görüntüde. Hep böyle yüzü asık. Gülme, gülme eklemeleri lazımdı ya şu teknik direktörlere. Keyifleri yerinde olsun. Bunu bize yansıtsınlar. Ama hangi teknik direktörün güldüğünü gördük ki biz gerçekte de. beş sıfır önde olsa da hocalar hep, hep bir ciddiyet var. Geldiler. Ortayı yaptılar. Oblak. Artık ilk yarı bitiyor. bir sıfır üstünlüğümüzle soyunma odasına gireceğiz. yedi nokta bir oynuyoruz ve Arsenal bir, West Bromwich Albion sıfır. İkinci yarıya başlıyoruz. İkinci yarıya Arsenal başladı. Burak hemen sağ tarafa kısa pasla başladık. Walcott. Hadi kısa kısa paslarla geleceğiz. Elneny'den Burak'a. Burak Fekir'e doğru. Fekir'e çok güzel bir top. Bekle oğlum. Bu ne kadar anlamsız bir top. Daha ben koşuyorum. Nasıl böyle bu pası atabilirsin ya Fekir? Senden top isteyen de olmadı. Bazen cidden saçmalıyorlar ya. Şimdi bir kontra atak şansı olabilir West Bromwich adına derken araya girdiler. Coquelin, Monreal, Monreal'den Elneny at önümüze. Evet, geniş boşluklar istiyorum. De kapatıyorlar ya. Bu topu nasıl saklayacağız buradan? Yürü bindir. Çok güzelsin Burak. Iwobi.
Ortaya taşıman lazım topu. Iwobi attı Burak'a. Nereye attın? Bir türlü istediğim yerlere gelmiyor bu toplar. Devam edeceğiz. Burak Şener sol ayağımızda. Burak. Mücadelemiz atağımızı devam ettirecek. Burak'tan Walcott'a, Walcott'tan Fekir'e, Fekir. Bir türlü top orada çıkmıyor. Neler oluyor bu takıma? Hücum hattında ben dahil biraz daha geniş düşünmeliyiz. Biraz daha düzgün düşünmeliyiz. Walcott. Çok aceleci paslar veriyorlar ya. Gerçekten Arsenal'e yakışmayacak paslar. Bunlar da Arsenal'e yakışmayacak paslar. Evet, sol tarafa at artık. Soldan bindiren adamlar var. Oraya oyunun yönünü aktarsalar, değiştirseler ben pası alacağım. Güzel pozisyonlar olacak. Iwobi at oğlum. Hadi yürü. Yürü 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 yürü. Tamam yürü. Offside vardı. Güzel. Monreal at oğlum aradan. Harika yere. Burak Şener omuz darbesi, yerde kaldık ve faul mü, penaltı geldi. İnanılmaz bir pozisyon. Burak Şener yerde kaldı. Biraz sert bir darbe vardı. Evet. Ceza sahasına girer girmez Burak biraz kolay atmış kendini ama adam da diyor lan böyle işte böyle penaltı mı yapılır ya diyor. Ne yapayım diyor, adam çarptı. Hadi topun gerisinde kim gelecek? Bir oyuncu değişikliği var. Artık final kesin diyebiliriz eğer golü atarsak. Elneny oyundan çıktı. Kim girdi? Dikkat etmedim de. Penaltıyı kim kullanacak? Ben ona dikkat ediyorum. Elneny orada bekliyor. Evet, Elneny çıktı. Yerine giren oyuncu kim?
Substitution for Arsenal coming off the pitch, number twenty-four, Victor Bang, to be replaced by number twenty-nine, Calum Chambers.
Topun gerisinde Walcott olacak herhalde arkadaşlar. Topun gerisinde on dört numaralı Walcott var. Hadi güzel bir penaltı gelsin. Walcott geldi. Allah belanızı vermesin. Bu kadar iğrenç penaltılara sahipsek.
Substitution for West Bromwich Albion to be replaced by number twenty-two, Chaka.
Ulan böyle penaltı mı çekilir ya? Heyecanlanamadım bile. Ya topa gelişi tamam. Hani bir nevi. Ama o topa vuruşu bu kadar yavaş gitmesi. Ulan kaleci sola uçsa kalkıp tekrardan sağa uçar, topu kurtarır. Aa işte gelişeceksin ve penaltıları da alacaksın. Antrenmanlarda sürekli penaltı çalışmam lazım abi. Duran top penaltı, duran top penaltı. Çaka, Çaka. Hadi oğlum Fekir attı önümüze. Ben de pası verdim. Ah, pas isterken pası alınca o pası da otomatik olarak verdik. Yap presi. Yap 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 Burak. Uzaklaştırmak zorunda kaldılar. iki sıfır olsa final gelmişti. Burak bekle. Yürü oğlum. Sol ayak Burak Şener. Korner. Ne?
Substitution for Arsenal coming off the pitch, number twenty, Shkodran Mustafi.
Out mu? Korner ya aynen. Zayıf şut demeyeceksin bana o zaman. Yakup. Yaklaştık abi.
Coming onto the pitch, number four, Paul Mertesacker.
İnanılmaz bir pas. Yürü oğlum. Şöyle çapraza doğru inebilirsem yapıştırırım. Burak. Ya bu Burak niye sol ayağıyla vurup duruyor? Oyun mu kafayı yedi, ne oldu?
Substitution for West Bromwich Albion.
Chadli ile geliyor West Bromwich. Morrison. Morrison aman dikkat edelim bu dakikadan sonra ben de yoruldum. Beni oyundan çıkarırsa biz simulate. Hayır, hiç düşünemiyorum maalesef. McManaman'la geldi sağ taraftan, iyi orta gol getirebilir. Arka direğe doğru uzaklaştırdı Chambers. Chambers miydi, kimdi? Gardner iyi yerde kontrol etti. Çalım ardından şut, şut gelebilir. Şut geldi. Jakob'a çarptı. Bence out. Out olması lazım. Out. Evet, out. Monreal baktı. Şöyle baktı kime vereceğim diye. Fekir'den tekrardan Burak'a. Burak Şener vücudunu koydu ve topuk pasıyla Şaka'ya, Çaka'ya topu kazandırdı. Çaka bekle oğlum.
Bekle. Evet, zamanı eritiyoruz. Xhaka'dan da hatalı top geldi. Evans. Kay Burak. Morrison çok güzel müdahale. Geldik oğlum. Coquelin bekle. Al önüne. Harika yere. Iwobi. Iwobi bekle. Iwobi Burak Şener'e. Burak Şener. Düzeltemedim maalesef. Ayağımı düzeltemedim. Burak'ta da bu maçta bir ağırlık var ya. Maçta artık son dakikalar diyebiliriz.
Wembley Stadium.
Iwobi. Iwobi yıkılmadı.
Please give a round of applause for today's man of the match, number fourteen, Theo Walcott.
Ayakta kaldı orada. Raptor. Burak Şener pası verdi. Coquelin. Coquelin sağda boşluklar var. Sakin. Sakin. Tamam sakin. Madem öyle. Tekrardan Burak topu istedi. Walcott. Coquelin. Coquelin'den Burak'a. Burak al oğlum önüne. Hadi oğlum gelsin. Fekir. Fekir çok güzel yere. Iwobi. Burak Şener topu istedi. Burak vücudunu koydu.
Fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Aldı at dedi neredeyse, pası verdi Coquelin'e. Coquelin de çok kötü bir vuruşla topu out'a gönderdi. Güzel şut pozisyonu yarattık orada takım arkadaşımıza ama maalesef kötü bir vuruş geldi. yedi nokta sekiz oynadık arkadaşlar. Artık son düdüğü bekliyoruz. Final gelecek. Büyük ihtimalle Chelsea'ye karşı oynayacağız. Tabii Tottenham da zor bir takım. Son düdüğü bekliyoruz arkadaşlar. Chambers. Burak. Burak. Top Burak'ın ayağındayken maç bitti ve Arsenal F A Cup'ta finale yükseliyor. Tebrikler çocuklar. yüzde doksan üç pas isabeti, iki tane gol pası, kilit pas ve maçın oyuncusuna hemen bakmak istiyorum. Maçın oyuncusu sekiz nokta üç ile Walcott olmuş. Tebrikler Walcott. Biz bir sıfır kazandık. Diğer tarafta Chelsea Tottenham maçı var. Zamanı ileri aldığım zaman onun sonucunu da göreceğiz. Hemen ileri alıyorum Stoke City maçından önce. Bakalım finalde kimle oynayacağız? Emirates F A Cup'ta finalin adı Arsenal Chelsea. Sezonun ilk kupasını F A Cup'ta ya da tek kupasını diyebiliriz. F A Cup'la alma şansına sahibiz. Liverpool, Arsenal. Ligde de puan durumu görüntüde. Liverpool otuz dört maç yapmış ya. Oha. Niye bu kadar fırladılar? Eğer biz iki maçımızı kazanırsak iki maç gerideyiz. Arsenal önündeki iki maçı kazanırsa altmış bir puan olacak. Liverpool'u geçebiliriz. Arkadaşlar bu önümüzde, bu bizim için büyük bir şans demek. Sezonun bitimine altı hafta kala bu başarıyı da yakalarsak bizim için harika olur. Stoke City'ye karşı oynuyoruz. Stoke City'nin de ligde on birinci sırada olduğunu görüyorum. kırk iki puanla. Ne çıkmaya ne düşmeye. Ortada. Benim gibi gerçekçiliğe önem veren bir adamın formalara da dikkat etmesi gerektiğini söylemişsiniz. Eyvallah. Kendi evimizde Arsenal'in iç saha formasıyla oynayacağız. Rakibin de deplasman formasıyla oynayacağız. Ne kadar gerçekçi oldu değil mi? Hadi başlayalım. altı dakika, çok bulutlu, akşam saat sekiz. Şiddetle üç puana ihtiyacımız var. Premier Lig'de Arsenal Stoke City karşı karşıya geliyor. Bizim için yine çok ama çok önemli maçlardan biri.
Stoke City and your Gunners, Arsenal.
Ligin bitimine altı hafta kala Liverpool'un üstüne çıkmalıyız. Eğer önümüzdeki iki maçı kazanırsak maç fazlasıyla üstümüzde olan Liverpool'u geçeceğiz.
Here is how Arsenal line up. Number forty-three.
altmış bir puana ulaşacağız. İşte puan durumu tekrardan görüntüye geliyor. otuz dört maç oynamış. Hatta Manchester United'ın da ensesine Yerleşeceğiz. Eğer puanı kaybederse Manchester United bu maçta işler kızışabilir. Daha fazla zaman kaybetmeyelim.
Welcome to today's game at the United Arena.
Burak Şener görüntüde. Takımın artık yavaş yavaş her şey oldu diyebilirim.
Thank you for attending the Emirates Stadium.
Çok güzel bir açı.
Enjoy the game.
Böyle oynasak hangi oyunu bana çağrıştırıyor? New Star Soccer mıydı? <laughs> Üstten görünüşlü futbollar vardı. Ee, şey de vardı. Kaptan Macit diye çıkmıştı. Gol iki miydi? Yok, gol iki değildi. Gol gol kaçtı? Neyse, her neyse. Maça Stoke City başladı. Stoke City Arnautovic de geliyor. Arnautovic ortayı yaptı. Imbula'ya çarptı. Evet. Dakikalar iki buçuğu gösterirken ilk atak Stoke City'den geldi ama başarısız. Sol taraftan atağı şekillendiriyor Monreal Elneny. Burak Şener orta sahadaki orta saha çizgisinin üstünde topu kontrol etti. Pası verdi. Harika yere. İşte atağın başlangıcı böyle gelişti. Bellerin gönder oğlum ortayı. Ön tarafa doğru sokulduk. Burak! Burak! Ah Butland. Aman Allah'ım, kaleci Butland. Belalımız Butland. Ultimate Team'de maalesef geçmekte çok zorlandığımız kalecilerden biriydi. Elneny. Coquelin. Coquelin yukarı doğru taşı oğlum. Çok güzel be. Harika. Yürü. Atak yine başladı. Burak Şener, Alexis Sanchez. Sanchez bekle. Burak topu ayağına aldı. Burak. Burak. Burak sert vurdu. Giroud'ya çarptı. Dönen top. Walcott vurdu. Direğin hemen yanından kıl payı farkla out'a gitti top. Pozisyon tekrarını izliyoruz. Rakip defans oyuncusu bir ayağını yere koydu. Topu öyle kesmeye çalıştı ama ilk tehlikeli atak bizden geldi. Eğer Giroud'ya çarpmasaydı Burak'ın şutu da kaleye belki de gol olarak girebilirdi. Giroud. Giroud. Burak harika kontrol, yerde kaldık, faul. Sarı kart bekliyoruz. Çok klas sıyrıldı. Shawcross'tan Burak ve sarı kart. Maçın ilk sarı kartı. Burak da ensesine pat diye yerleştirecek. Geldiğimiz günden beri bu ne ya böyle? Koscielny. Koscielny'den Alexis Sanchez. Sanchez Burak topu istedi. Burak topu ayağına aldı. Yine yerde kaldık. Yine faul. Top ayağımıza gelir gelmez faul yapıyorlar. Sanchez hadi. At gönder. Gönder ya. Sanchez hızlı oynasana ya. Neyse ortayı doldurdu Sanchez. Burak'a geldi Burak. Ah kötü kontrol. Çalım atmaya çalışalım mı? Burak Şener. Burak Şener araya verdi. Çok güzel Giroud. Giroud da uzun zaman sonra ilk on birde çok güzel yere verdi. Burak Sanchez'e doğru. Sanchez'in önüne iyi orta gol getirebilir. Alexis Sanchez. Sanchez yap artık ortayı. Güzel yerden taç kullanacağız. Çıkar dışarıya oğlum. Burak. Gözüm takım arkadaşlarımda. Aradan attım müthiş yere. Bir verkaç gelir mi? Gol mü geldi? Gol mü geldi? Gol geldi Burak Şener'den. Harika bir plase, yine müthiş bir anlaşma. Ya <laughs> yine breakdance, yine breakdance. Ah şu breakdance'ı niye değiştirmeyi unutuyorum ya. Gerçekten balık hafızalı oldum çıktım. Çok güzel ya, bu verkaçlarla golü çokça bulduk bu sezon. Giroud'la iyi anlaştık. Verdik, aldık ve kalecinin uçamayacağı yere, Butland'ın çıkaramayacağı yere topu gönderdik ve Burak'ın golüyle Arsene Wenger'in gol sevincini görüyorsunuz.
Çok önemli ya. Bizim için çok önemli maçlardan biri. Premier Lig'de Stoke City'yi yenerek Liverpool'a bir adım daha yaklaşmalıyız. Tebrikler çocuklar. Burak'ın da Premier Lig'deki kaçıncı golü oldu? Eğer altta uyarı verdiyse de okuyamadım gol sevincinin heyecanından. Ama artık şu breakdance gol sevincini değiştirmem lazım ya. Kaç goldür? Sevinçlerimiz heba oldu. Orta Oblak. Ben o gol sevincini nasıl alırım ya? Nasıl ayarlarım ya? Bu kadar sinir bozucu bir gol sevincini. Burak sıyrıldı. Burak bir kişiden daha çıkar mı? Olmadı. Burak da iyi alıştı ha. Kendini yere atıp duruyor. Yap presi. Yap presi Curu. Yap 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 yap. Coquelin. Hayır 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 hayır. Hayır. Atma artık. Tamam, çok güzel. Güzel yere. Sanchez gitti. Sanchez'e doğru Burak. Neyse, başarılı bir top oldu. Alexis Sanchez, içeride kimse yok. Bekle. Bekle Sanchez. Burak tekrar topu istedi. Monreal. Monreal dön geriye oğlum. Harika. Bir orta yapalım. Bakalım kim var orada. Ortayı yaptık. Vur kafayı. Walcott yine direğin dibinden out. İşte pozisyon tekrarı görüntüye geldi. Burak çok iyi gönderdi. Walcott iyi de vurdu ama biraz uzaktı. Kaleyi bulması zordu. Nitekim out'a çıktı. İlk yarıda artık son üç dakika. Kafayla indirdi Koscielny, Coquelin. Koscielny'de göstermediğim pozisyonlardan birinde sarı kart gördü. Sanchez. Burak. Burak'tan topu aldı. Alexis Sanchez. Burak Şener. Önce çalım. Sonra aradan harika bir ara pası. Coquelin. Olmadı maalesef. Biraz daha önüne gidebilirdi. Imbula artık son düdüğü bekliyoruz. Imbula sırtını verdi rakibe. Burak da orta sahada geziniyor. Cameron faul. Son bir pozisyon izleyeceğiz arkadaşlar. Coquelin faulü yaptı. Dikkat. Aman dikkat. Sarı daha gelmesin. Evet, Coquelin'le Koscielny'den sonra sarı kartı gören oyuncu takımımızda sekiz nokta sıfır oynuyoruz. Son pozisyon artık. Bunu da atlatalım. İlk yarı bitsin. Shaqiri içeriye doldurdu kafa. Shawcross yine Oblak'ın üstüne gitti. Ve ilk yarı bir sıfır üstünlüğümüzle sonuçlandı. Bu gol kolay kolay unutulmayacak. Teşekkürler. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Burak yine sert bir şekilde topu açtık. Benim PES'ten FIFA'ya geçme sebebim bu pastı, biliyor musunuz? Böyle ilk defa FIFA on bir oynadığım zaman yerden sert bir şekilde oyunu açan pasları falan gördüm. Lan dedim, bu FIFA ne kadar gerçekçi. Sert bir şekilde arkadaşlara diyordum, bakın Ronaldinho gibi top açabiliyorsunuz falan. PES'te böyle görmediğim şeylerdi. Çok hoşuma gitmişti ya o dönemlerde. Sık sık uygulardım. Bir kere daha oyunu açtık. Bu son oyunu aç şimdi. Biz de defansa kadar geldik ve kondisyonumuz yarının altında gördüğünüz gibi.
Substitution for Stoke City coming off the pitch, number six, Wayne Rooney.
Johnson pres de yapamıyoruz. O yüzden daha rahat bir şekilde oynayacak ikinci yarıda Stoke City.
Coming onto the pitch, number fourteen, Ivan Buchanan.
Shawcross. Çok güzel. Hata geldi. Burak. Burak bekle. İleriyi göremiyorum şu anda. Sağ tarafa topu verdik. Yine sağdan bindiren oyuncular var. Elneny. Oğlum sağ tarafta adam yardırdı gidiyor. Çıktı defanstan. Onu atsana be. Adam defanstan kalkmış bindirmiş. Bölgesi de bomboş. Sen daha zor toplar deniyorsun. Afelay. Diouf. Diouf. Stoke City'de çok kaliteli oyuncular varmış ya. Aman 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 aman. Burak. Offside var ya, var gücümle koştum, ona kayacaktım yani, penaltı penaltıyı bile göze aldım. Bakın Burak'ın koşuşuna bakın.
O topun oradan gideceğini anlayınca koşup direkt ayağına kayacaktım. Shaqiri sağ tarafta iki kişi var karşısında. Bravo Monreal. Hadi oğlum artık biraz sazı elime almam lazım. At sağ tarafa, aç oyunu. Bak burada bir, bir sürü boşluk var. Allah'ım ya Rabbim diyor. Şut Oblak çok tehlikeli.
Substitution for Arsenal coming off the pitch, number eighteen,
Ya aç oyunu, bana da atma. Orada daha müsait insanlar var.
to be replaced by number three, Colin.
Çok güzel vurdu arkadaşlar. Oblak çok iyi uzanmış. Çok tehlikeli geliyorlar. Dakikalar yetmiş. Ön direğin oradayım. Vurdurmayın Oblak. yedi nokta dokuzda sahadayız. Sürekli ikinci yarıda Stoke City geliyor. Direniyoruz. Direnmeye devam ediyoruz. Burak'ın presi sonuç getirdi. Harikasın Burak oğlum. Ya koş kıçını kaldır ya. Özür dilerim ama gerçekten kıçını kaldırsa o topu almışız. Kıç yani popo. Normal bir kelime, küfür değil.
Substitution for coming onto the pitch, number nine,
Burak. Bu an yine topu kaptım. Bravo oğlum sana Burak ya. Yürü. Yar git. Yar git. Yar Burak. Yardır. Tamam yorulduk. Bayağı bir yorulduk abi. Yorulduk. Topa yetişemiyoruz. Yorulduk. Mahvolduk. Hadi indirin ya. Hadi ilk yarıdaki gibi abi ya. Elneni. Bakın kesmeyeceğim. İzleyelim arkadaşlar ne yapacaklar. Top istemiyorum. Bellerin. Bellerin tamam bana attı. Güzel. Sağda boşluklar var. Burak'tan çok güzel yere Walcott. Bekle oğlum Walcott. Kimse yok. Walcott bekle. Çok güzel orta, harika orta Giroud. Vursan oğlum ya. İnanılmaz bir orta geldi. Vursan gol olacak. iki olacak ve bitecek maç. Giroud'ya yakışmayan hareketler bunlar. Artık son on dakika maçta. Yine Stoke City geliyor. Cameron. Cameron Burak da defansa kadar geldi. Arnautovic. Arnautovic kaptırdı Elneny. Hoca yapma bunu hoca. Çok basit bir fauldü. Ve oyundan alınan isim iki şutuyla bir gol kazandıran takımına Burak Şener. kırk bir numaralı formasıyla tribünler onu alkışlıyor ve on dokuz numarayla Santi Cazorla oyuna dahil oldu. Son yedi dakikayı izleyeceğiz arkadaşlar. Simüle etmeyeceğim. Maçın sonunu görmemiz lazım. Maçın sonunu evet görmemiz lazım. İzleyelim. Bakalım ne olacak. Shaqiri çok tehlikeli bir yerden serbest vuruşu kullanıyor. Ortayı yaptı. Bohan'a gelmedi top. Atak devam edecek Johnson. Johnson, Bohan vurdu. Oblak. Bravo Oblak. Stoke City'nin atakları durmak bilmiyor. Giroud çok güzel indirdi. Cazorla tekrar Giroud'ya. üçe iki. üçe iki ama avantajlı taraf bizi. Santi Cazorla on dokuz numara vücudu koydu. Sağ tarafta boşluklar var. Santi Cazorla çok zorladı. Gol mü geliyor? Walcott. Bu nasıl bir şut Walcott? Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Bugün nasıl oynadık böyle ya? Şu şuta bakın. Ulan Walcott. Hiç yakıştı mı sana mı? üç dakikalık uzatma var.
Of three minutes of added time.
Şu maçtan üç puan almamız lazım çocuklar ya.
Yarışa, yani ilk beş yarışına tekrardan ortak olmamız lazım. Gibbs çok tehlikeli ya. Kareye basıp uzaklaştırmak istiyorum ama yapamıyorum. Gibbs ne yapıyorsun? Kafayı yiyorlar giderek. Johnson taçı kullanacak. Aman arkadaşlar, hayallerimiz yıkılmasın. Hayallerimiz suya düşmesin. Biraz daha dayanın. Orta geldi. Koscielny, Gabriel uzaklaştır. Yüreğim ağzıma geldi ve maç bizim oldu. Burak'ın golüyle bu maçtan üç puanla ayrılmayı başarıyoruz. Tebrikler Arsenal. Arsene Wenger işte rakip takımın Stoke City'nin teknik direktörünü tebrik etti. Giroud görüntüye geliyor. Butland üzgün. Bu maçtan üç puanla ayrılan taraf biziz. Burak'ın golüyle yüzde yüz şut isabeti, yüzde doksan beş pas isabeti, bir kilit pas ve yedi nokta sekiz golümüzü tekrardan izlemek istiyorum. Önce Giroud'ya aradan harika bir şekilde verdim. Giroud bana geri verdi. Yani neredeyse penaltı çeker gibi bomboş kaleye gönderdik. Burak Şener bugüne kadar yaptığı vuruşlara benzer bir vuruş sağ ayağıyla kalecinin sol tarafına doksana doğru. Bu bizim galibiyet golümüz oldu ve Arsene Wenger'in gol sevinci de böyleydi. Tebrikler çocuklar. İki maçta da, bu bölümde yaptığımız iki maçta da galip gelmeyi başarıyoruz. Benim promda bir tane mesaj var. Coquelin cezalı. Bir maç cezalıymış. Bu arada Arsenal rakip Stoke City karşısında kazandı. Hemen onu okumak istiyorum. Beklentileri sonuna kadar karşılayan Arsenal Stoke City kapışmasında gülen taraf ezeli rakibini bir sıfır yenen Arsenal oldu. Chelsea Şampiyonlar Ligi kupasına katılımından dolayı coşkulu. Bu maçtan sonra oluşan puan durumunda Liverpool'un bizden bir puan önümüzde olduğunu görüyoruz. Bizden bir puan yüksekler, fazlalar. Manchester United'la berabere kalmış. Eğer eksik olan maçımızda, eksik olan maçımızda üç puan almayı başarırsak Liverpool'un üstüne çıkacağız. iki puan farkla Manchester'la da puan farkını üçe indireceğiz. Şu anda altı puan fark var. Giderek kızışan bir yarışın içerisindeyiz. Takvime göz atmak istiyorum. İlerleyen dönemlerde kimlere karşı oynayacağız? Deplasmanda West Ham United. Ardından West Bromwich. F A Cup'ta elediğimiz, yarı finalde elediğimiz takım. Daha sonra Manchester City, Aston Villa, Crystal Palace ve sezonun sonunda da Chelsea maçı var. F A Cup finali sezonun sonunda olacak arkadaşlar. Bizim için kolay ma- maçlar olabilir. Yani en azından üstümüzdeki takımlara karşı oynamayacağız. Bir Manchester City var. Manchester City ligde kaçıncı? İkinci. Onlar için de çok önemli bir maç. Tam bir cadı kazanı. Arkadaşlar bir sonraki bölümde karşınızda olacağım. Bizim için güzel bir bölüm oldu. Burak Şener yine golünü atmayı başardı. Tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için Kırmızı Kep'e abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Sizler de beni seviyorsanız yorumlarda kalbinizi istiyorum. Tekrardan görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.